Doktorlar zaten pek şey yapmadan hemen bir öksürdüm mü yazıyor 3 tane ilaç. Cebinde bir ilaç kutusuyla dolaşıyor bütün arkadaşlarım. Maalesef ilaççı bir toplum olmuşuz.
Sosyal Güvenlik Kurumu verileri yıllar içinde Türkiye'de ilaç tüketiminin arttığını ortaya koydu. Geçen yıl ilaca toplam 18 milyar lira ödeme yapıldı. Bu rakamın yarısından fazlasını ithal ilaçlar oluşturdu. 2016 yılının ilk 6 ayında ilaca ödenen para 11 milyar 300 milyon lirayı geçti.
Çok çöpe giden ilaç çok var.
Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımı önemli bir sorun. Tarihi geçtiği için kullanılmadan çöpe atılan ilaç sayısı da bir hayli fazla.
İlacı çıkarıyoruz reçetede, "Aa, benim ondan evde var" diyor. E alma o zaman diyoruz, ver ver dursun diyor. Yani niyeyse bir stoklamaya, ilaç stoklamaya yönelik bir eğilim var.
Türkiye'de ilaç tüketiminde yaşanan en büyük problemlerden biri de yerli yersiz antibiyotik kullanımı.
Öncelikle antibiyotikler oluyor. Yani kullandığımız.
Özellikle anneler çocukları için antibiyotikleri ateş düşürücü gibi görüyorlar ve gerçekten hekimlere de baskı yapıyorlar. Niçin antibiyotik yazmadınız diye. Bir kere bundan vazgeçilmesi lazım.
Gereksiz antibiyotik kullanımı ciddi riskleri de beraberinde getiriyor.
Türkiye'de 3 hekim reçetesinden birinde antibiyotik var. Bu oran çok fazla. Kabul edilebilir değil. Çok basit bir hastalıktan, örneğin akut sistit denilen kadınlarda sık görülen basit bir hastalıktan direnç nedeniyle kaybedilebilen hastalar olmakta ve bu rakamlar da giderek artmakta.